aktifle ürünü müşteri memnuniyeti yüksek olan bir saç onardı. Saç çıkarıcı bir ürün olarak piyasada satılmaktadır. Bu ürün saçları canlandırdı. Uzatıcı ve onarıcı bir içeri ve sahip üründür. Aktifle ürünü ile sizlerde sağlıklı bir şekilde saç sorunlarınızı gidermeniz mümkün olacaktır. Bu sayede gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Az tiplek ürünü hem kadınlar hem de erkekler tarafından kullanılmaktadır. Saçlarınız deri altında en fazla 10 yıl uyumaktadır ve 10 yılın sonunda deri altındaki saçlarınız ölmeye başlayacaktır. Az tiplek bu deri altında uyuyan saçlarınızı 4 kat daha hızlı bir şekilde canlandırarak saç kökü vermesini sağlamaktadır. Bu sayede saçlarınızda bir artış gözlemleyeceksiniz. Aktifle türünün iki adet çapsülü bulunmaktadır. Biri yeşil ve biri kırmızıdır ve iki çapsülün de içeriğini farklıdır. Faydaları ise saç sorunlarını gidermektedir.